Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim.
Arkadaşlar merhabalar. Bu hafta Beklenen Uluslararası İnsani Yardım Derneği'nin konuğu olarak Muzaffer Türk Ordusu'nun kontrolünde olan Suriye'deydim. Ziyaretimde bölgede çadırlarda yaşam mücadelesi veren insanları ve Beklenen Derneği'nin çalışmalarını yerinde gözlemledim. Şehir merkezlerinde de durum pek iç açıcı değil. Günde birkaç saat elektrik verilebiliyor. Temiz su kaynaklarına erişimde oldukça problemli. Ben gördüklerim karşısında çok etkilendim. Bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Cumhuriyeti bizlere hediye eden kurucularımıza teşekkürü borç biliyorum. İyi seyirler.
Merhaba.
Şu anda Afrin'e bağlı Gazaviye köyündeyiz. Yanımızda Sultan annemiz var. Sultan annemiz Türkçeyi de çok iyi konuşuyor. Zaten bildiğim kadarıyla Türkmensiniz değil mi Sultan anne?
Türkük.
Türksünüz.
Çünkü Türkiye'liyik.
Türkiye'den geldiniz buraya.
Ben gelmişim.
Hı hı.
Bizim bir köyümüz vardı. Umülhümlerin köyü, Murad Umülhüm derlerdi. Sonra bu şey geldi. Nazım Bey Atası geldi. Malların, Türklerin malını zapt etti. Dedi Suriye'den mi? Türklerin malını aldı. Dedi Türkiye'de vereceğim. Vermedi. Biz nerede kaldık? Biz Suriye tarafında kaldık. Her gün bizim pasavanımız vardı. Siz dolaşmadık. Pasavanla gider gelirdik. He. O sonra şeyden
Pasaport çıktı.
pasaporttan.
Öncesinde pasavan vardı.
Pasavandı. Her gün git gel. Nereye gidiyorsunuz? Biz malımız, saf malımız vardı. Bes babam bir Türkiye, Suriye'de kaldı. Malımızın üstüne Türklerinki hep gitti. Hepsi gitti. Dağıttı.
Peki Sultan anne, şu an Türkiye'den bizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hı, nasıl?
Türkiye'de izleyenlere, şu an Türkiye'de bizi izleyecekler.
He.
Onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bilmem ne diyeyim, hele söyle bana örgedin.
Ne diyeyim hele söyle. <laughs> Ne diyeyim?
Selam söyle.
Selam söyle. <laughs> Allah sizi daha kuvvetli eder. Selamım var size.
İnşallah.
Mülhüm, Murad Ağa Mülhüm savaş etmiş Fransız gününde. Kendi adamıyla, kendi masrafıyla Fransız gününde. Tarihte var, bakın. O zaman tarihini bak bulursunuz dedemi.
Evet, bunların ailesi, burada belli aileler Fransızlarla uzun süre savaş
Dedemi. Kendi adamıyla, kendi masrafından Fransız'da harp etmiş.
Paraları cebinden, masrafları cebinden Fransızlara karşı uzun süre savaşmışlar burada.
O Şahin zamanı mı ne? Şahin Bey zamanı.
Şahin Bey zamanında savaşmışlar.
Ha o zamanında. Ha. Kendi yani devletin hakkından değil, kendi kesesinde adamlarından savaş yapmış. Şey var, tarihte var. Murad Mülhüm dedemiz.
Sultan Anne çok teşekkür ediyoruz. Tüm Türkiye'nin gönlü sizle.
Sağ olun. Ben de size teşekkür ediyorum ki ben seni öpeyim.
Sağ olun.
İşte yavrum.
Sağ olun.
Sultan Anne,
Böyle.
Teşekkür ederiz.
Kemal Kılıçdaroğlu'na ayrıca selam söylüyorsun.
He, selam söyle.
O da çok selam ve saygılarını iletti sana.
Şey var. O Kılıçdaroğlu Raşat Bey var. O bize gelirdi. Raşat Kılıçoğlu.
Ha, o Kılıçoğlu. Ha.
Ha.
Kılıçoğlu.
Ötekilerini bilmiyorum, aklıma gelmiyor. Bizim mülhümler çok da.
Türkiye'de başkan var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Vardı, Cemil Bey vardı, benim ammım oğlu.
Ha.
Paşa'ya kadar ulaştı Cemil Bey. O da tez öldü. Bizim aile tez ölüyor.
Allah sana uzun ömür versin.
Erkekler tez oluyor, kadınlar kalıyor.
Ha, ben yaşlandım, ne diyeyim?
Sen daha 50 yaşındasın.
Allah uzun ömür versin.
<laughs> Ha?
50 yaşında varsın.
Yok, daha 25 yaşındayım.
Maşallah, maşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah sana hayırlı ömürler versin.
Az kaldı 80'i bulacağım.
Allah uzun ömür versin.
Belki iki tane ya eksik ya iki.
Arkadaşlar merhabalar. Şu anda yanımızda İdlibli Muhammed var. Kendisi Beklenen Derneği'nin yardımlarını dağıtmakla görevli burada. Bize burada yaptığınız faaliyetleri anlatabilir misiniz?
Anlatırım. Selamun Aleyküm. Beklenen Uluslararası İnsani Yardım Derneği. Bizde Kur'an-ı Kerim de var. Sakatlar için bunlar da var.
Hı hı.
Kur'an kursu bunlara dağıtıyoruz. Bir de salça var bizde. Nohut, yağ, burgul, pirinç.
Hı hı.
Bunlar da bunlar gıda maddesi.
Yani bir mutfak için lazım olan. Hı hı.
Bunlar, burada gıda hazırlıyoruz. Biz de çadır diktik Raco yolda.
Hı hı. Raco yolunda. Hı hı.
Raco yolunda. Bunlar aydın bir kere dağıtıyoruz. Fakir mazlum kardeşlerimizi. Bunları dağıtıyoruz. Şeker de var bizde.
Hı hı.
Makarna, bisküvit bibi. Bunlar da var.
Hı hı.
Bebek seti vardı çocuklar için bunları.
Hı hı.
Bunları aydın bir kere dağıtıyoruz. Bir de temizlik maddesi var bizde. Bunları aydın bir kere dağıtıyoruz. Bizim mazlum kardeşlerimiz, yani mağdur kardeşlerimiz, ihtiyaç sahibi, İdlib gelenler bunları.
İhtiyaç sahiplerine dağıtıyorsunuz. İdlib'den gelenlere dağıtıyorsunuz.
Evet.
Bir görebilir miyiz o temizlik malzemelerinin olduğu kısmını?
Evet, buyurun.
Buyurun. Burada patatesler çuvallara koyuluyor değil mi?
Evet, bunları da dağıtıyoruz.
Çuvallara da dağıtıyorsunuz.
Evet, bunlar hazırlıyoruz burada.
Hı hı.
Çadırlara dağıtacağız inşallah bunları.
Hı hı. Burada hazır vaziyete geliyor.
Bir dakika, temizlik maddesi getireyim size göstereyim. Bu şekilde abi aydın bir kere dağıtıyoruz mazlumlara inşallah.
İçinde neler var?
Deterjan, şampu, çamaşır makine şeyi.
Hı hı.
Bunlar da var. Bebek seti.
Bebek setleri var.
Evet.
Hı hı.
Bunlar çocuklara.
Hı hı.
Şöyle bir şey var mı? Bunlar da var. Oyuncak da var çocuklar için. Islak mendil.
Oyuncağa kadar düşünülmüş.
Evet. Islak mendil. Bisküvi bebe de var.
Bebek bezleri.
Bisküvi bebe de var.
Her şey düşünülmüş, evet.
Evet. Bunlar da aydın bir kere dağıtıyoruz.
Ayda bir kere dağıtılıyor. Burada kamyonlara yükleniyor.
Evet, yükleniyor. Bunlar şimdi birazdan dağıtacağız inşallah. Ekmek de patates de beraber.
Ekmek ve patatesler birazdan dağıtılacak.
Evet.
Dilerseniz şimdi yükleniyor, birazdan dağıtıma geçilecek.
Yüklüyoruz şimdi. Evet. Evet. Dağıtacağız inşallah.
Dağıtımda o zaman görüşmek üzere. Sağ olun.
İnşallah görüşürüz.
Şu anda yardımları dağıtmak üzere yola çıktık ve bir kamp alanına ulaştık. Yanımda Ahmet Ağmas var. Kendisi Gaziantep'ten buraya gönüllü olarak geldi. Bize buradaki faaliyetleri ve şimdi yapacaklarınızı anlatır mısınız?
Biz günlük olarak burada 62 çadır var. Günlük olarak buraya ekmek getiriyoruz. Ve ara ara Türkiye'deki hayırsever insanlar gıda gönderiyor. Gıda getirip dağıtıyoruz. Bugün ise patates var, ekmek var. Birazdan da yemek gelecek. Buradaki çadır kentteki kardeşlerimize dağıtacağız. Gördüğünüz gibi çadırlar yol kenarında olduğu için ne kadar toz, kir, çocukların durumu zaten ortada.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle çocukları gösterebilirsiniz.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz. Yani yaklaşık burada 1,5 senedir bu faaliyeti bu şekilde burada devam ediyoruz. Raco ile Afrin arasında.
Raco ile Afrin arasındayız şu an.
Evet. Evet.
Peki bu insanların geçimini sağlaması için, karınlarını doyurabilmesi için yeterli oluyor mu şu an?
İnan ki şunu söylüyorum, yani dünyada birçok İslam ülkesi var ve sosyal devletler var ama şu bir gerçektir. Anadolu'da gelen yardımlar dünyanın hiçbir yerinden gelmiyor. Yani burası Anadolu'da un gelmese buraya ekmek yapıp getiremiyoruz. Bu tamamıyla Anadolu'nun fedakar insanlarından kaynaklanıyor. Onların samimiyetinden, onların hayırseverliğinden. Günlük olarak onlar gönderiyor, biz ekmek yapıp buraya dağıtıyoruz. Yani yardımların geneli Türkiye'den geliyor.
Genel Türkiye'den geliyor. Peki çok sayıda çocuk gördüm ben burada. Çocukların durumu nasıl burada? Eğitim, sağlık gibi haklarından yararlanabiliyorlar mı? Ya da bununla ilgili projeler var mı bildiğiniz? Veya dernek olarak bununla ilgili yaptığınız projeler var mı?
Biz dernek olarak bir hastane hazırladık, bitirdik. İnşallah faaliyete geçecek de onunla ilgili pek bir bilgim yok. Ama çocukları görüyorsun. Gerçekten her ailede 6-7 tane çocuk var. Yani kışın geldiğimizde bile ayaklarında terlik var. Eğitim yok. Yani görüyorsunuz bir yol kenarında terk edilmiş bir çadır kenti. Eğer eğitim oluyorsa, defter kalem geliyorsa, belki Afrin merkezde birkaç tane okulumuz var ama burada okul yok. Bunun için de bir şeyler yapmak lazım yani.
Zamanla tabii oluşacaktır burada da inşallah.
İnşallah.
Çadırları bize biraz anlatabilir misiniz?
Çadırların geneli Hama'da, Humus'ta, Afrin kırsalında gelen insanlar gerçekten çok kötü şartlardan geldi.
Hı hı.
Bu insanlar 2-3 kere yerlerini değiştirdiler.
Hı hı.
En son nokta şurası. Şu an buradalar. Bakalım Rabbim neyler. İnşallah güzel şeyler olacak. Türkiye'deki duyarlı insanlar sahip çıkıyor ve şu anda ekmek dağıtıyor, patates dağıtıyoruz.
Evet.
Oraya doğru gidiyoruz. İnşallah başladık.
İnşallah. Bunun gibi Suriye'nin her bölgesinde çadır yaşam alanları var mı?
Evet, şu an İdlib'de Atma kampında yani belki bine yakın çadır var. Bine yakın.
Hı hı.
Sen yol boyu gittiğimizde göreceksiniz. Afrin'e doğru yaklaştığımızda birçok şeyin olduğunu, çadırın olduğunu göreceksiniz.
Yani insanlar şu an çadırlarda yaşamaya mahkum durumdalar maalesef.
Evet. Zaten insanların kılık kıyafetine baktığında da zaten ne kadar mağdur olduklarını görebilirsiniz. Arkadaşım çocukları göstersin.
Evet, çocuklara.
Bir patates için, bir ekmek için bu kadar sıra bekleyip şey yapar. Diğer durumları siz düşünün. Şu anda sadece temel ihtiyaçlar karşılanıyor.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah Allah.
Sağ olun.
Tamam. Sayın izleyicilerimiz hoş geldiniz. Şu anda Suriye'deyiz, Afrin'deyiz. Yanımızda Beklenen Uluslararası İnsani Yardım Derneği'nin başkanı Vehbi Karagöz var. Hoş geldiniz Vehbi abi. Biz hoş geldik asıl tabii.
Siz hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz Sayın Gökçen.
Bize derneğinizi anlatır mısınız?
Sefalar. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Şeref verdiniz. Derneğimiz Beklenen Uluslararası İnsani Yardım Derneği. Bizi bekleyenler olduğunu düşünerek, bizi bekleyenleri bekletmemek üzere bir dernek kuralım dedik ve ismini Beklenen koyduk. Daha önce bölgede biz TİH İnsani Yardım Platformu olarak çalışıyorduk. Daha sonra dernek kurmaya ihtiyaç duyuldu. Derneğimizin de ismini bizi bekleyenler olduğu için bölgede Beklenen İnsani Yardım Derneği koyduk.
Süreç nasıl gelişti? Nasıl karar verdiniz dernekleşmeye?
Süreç bu savaşın başında Suriye'de iç karışıklıktan sonra bölgede insani trajedilerin yaşanmasından ötürü bölgeye gelme, bölge insanının yaralarına bir nebze olsun merhem olabilme, faydalı olabilmek amacıyla bölgeye geldik. Daha sonra bölgede ihtiyacın çok olduğunu görünce bölgede devam ettik.
Bu bölgede bu şekilde kaldınız. Ne tür faaliyetlerle başladınız en başta?
İnsani yardım faaliyetleriyle başladık önce. Gıda yardımlarıyla işte
Hı hı.
un, ekmek, gıda yardımlarıyla başladık. Soğuk zamanlarda çadır ve battaniye yardımlarıyla devam ettik. Daha sonra kültürel faaliyetlere yöneldik. Bunların yanı sıra bölgede etkili olmaya başladık.
Kültürel faaliyetlere gelmeden önce şunu sormak istiyorum. Bu insani yardımların, temel ihtiyaçların kaynağı Türkiye'den miydi?
Önce Türk halkından bu yardımlar geliyordu. Daha sonrasında Suriye halkı da bize inandığı için yardım etmeye başladılar.
Avrupa'dan herhangi bir yardım geliyor mu?
Hayır, Avrupa'dan, Amerika'dan, yurt dışından hiçbir kuruluştan hiç yardım almadık şu bugüne kadar.
Avrupa'daki Türklerden vesaire de mi gelmiyor?
Avrupa'daki Türklerden tabii ki insani yardım anlamında destek aldık.
Hı hı.
Ama sadece Avrupa'da yaşayan Türklerden aldık.
Devam edin.
Yani
Kültürel faaliyetlere ne aşamada geçiş yaptınız?
kültürel faaliyetlerde şuna inandık. Bölgede eğitim durdu. Haliyle 10 yıldır bölgede savaş var.
Hı hı.
Şimdi 10 yaşındaki çocuklar şimdi 20 yaşına geldiler. Kimisi uyuşturucu bağımlısı oldu. Kimisi işte asker oldu. Kimisi ayyaş oldu. Kimisi eşkıya oldu. Bu çocukları kurtarabiliriz dedik. Bunlar için ne yapabiliriz? Bunları eğitime yönelttik. İşte ahlaki eğitim, spor salonları kurduk bölgede. Bunun yanında ana sınıfları, okullar kurduk bölgede. Bunlara Türkçe öğretmeye ve Türk dilini öğretmeye başladık. Çünkü bizim gibi konuşan insanlar bizim gibi düşünmeye başladılar dedik.
Evet. Peki ne ölçüde başarılı oldunuz bu süreçte?
Gayet başarılıyız bölgede, etkiliyiz. Önce biz bölge halkının sevgisini kazandık bölgede.
Bir şeyler vermek için önce sevgiye talip olmak lazım. İnsan sevdiğinin her şeyini kabul eder. İnsanlara bizi sevdirmeden hiçbir şey veremeyiz.
Evet.
Bizim asıl amacımız bölgede Türkiye'ye karşı oluşan ön yargıları kırıp burada dedik Türkiye sevdalısı bir nesil yetiştirelim.
Başarılı da olmuşsunuz. Benim gözlemlediğim kadarıyla burada bir hem şahsınızın hem kurumunuzun bir popülaritesi var.
Evet, elhamdülillah. Evet.
Hem çocuklar olsun, hem bölgede söz sahibi olan insanlar, eşraf olsun, esnaf olsun, herkesin size bir saygısı, hürmeti var.
Aşiret liderleri.
Peki bugün durum nasıl? Ne görüyorsunuz? Yani şu an eğitim olanakları açısından, çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanması açısından, keza yetişkinlerin temel ihtiyaçlarının karşılanması açısından yeterli mi sizce bölgedeki faaliyetler?
Tabii ki yeterli değil.
Sadece kendi derneğiniz açısından değil, genel olarak bakarsanız.
Tabii ki yeterli değil ama işte Türk devleti elinden gelen bölgenin rehabilitesi için Türk devleti elinden gelen her şeyi en iyi şekilde yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bölgeye desteği çok fazla yüksek. Maarif Vakfı yine hakeza öyle bölgede çalışıyor.
Hı hı.
Yunus Emre Enstitüsü yine hakeza bölgede faaliyet gösteriyor.
Evet.
Bunun yanında da sivil toplum örgütleri bunlara destek oluyor. İşte Afrin'den sorumlu mesela bir Milli Eğitim Müdürümüz, koordinatörümüz ve öğretmenlerimiz var. Okullar açık, çocuklar okula gidebiliyorlar. Devletin katkısı çok büyük burada. Sayın Valimiz bölgenin her şeyiyle çok iyi ilgileniyor, eksikleriyle. Fakat tabii ki her şey yeterli değil. Bunlar imkan ve olanaklarla biraz alakalı. İşte bu durumda sivil toplum örgütlerine de çok görev düşüyor. Türk halkına da çok görev düşüyor. Buralar ata toprağımız, ata yurdumuz. Bu bölgeye ve bölge insanına sahip çıkmamız lazım. Bunun yanında bu bölgede elektrik yok, su yok. İnsanların temel ihtiyaçlarını karşılayacak kaynak yok, iş olanağı yok, çalışamıyor insanlar. Hani bazen duyuyoruz yani çalışsınlar, ölsünler, gebersinler. Yani bunlar çok ilkel ve saçma şeyler. İnsanın olduğu her yerde bize ihtiyaç var. Dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun biz çalışmamızı insana yönelik yapıyoruz. Dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmiyoruz. Burada mazlumlara elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışırken eğitime önem veriyoruz. Yani eğitimin daha canlı, daha iyi olması lazım. Burada bu insanlara ne yapabiliriz? İş olanakları sağlayabiliriz. İş okulları açabiliriz. Hani meslek okulları gibi düşünün. İşte biraz daha çalışmamız lazım sanki bölgede. Ayrışmayı biraz ortadan kaldırmamız lazım.
Örneğin günlük gıda yardımında bulunuyorsunuz insanlara. Bu gözlemlediğim kadarıyla hem sosyal medyadan da takip ediyorum sizi.
Evet.
Gayet başarılı gidiyor.
Evet.
Fakat eğitim alanında kısa bir süre için geldim buraya. Eğitim alanında yaptıklarınızı gözlemleyemedim.
Evet.
Bu konudan bahseder misiniz? Daha
Koronavirüsten ötürü şu anda eğitim kurumları Türkiye'deki gibi Kapalı. İşte internet üzerinden öğretmenlerimiz ders vermeye çalışıyorlar.
Hı hı.
İnşallah bu Covid'den kurtuluruz da yakın zamanda çocukların o cıvıltısını duyarız.
İnşallah.
Çünkü çocukların cıvıltısını duyunca bizim yorgunluğumuz kalmıyor.
Kesinlikle. Peki yarınlara dair beklentiniz ne bu coğrafyada? Hem halktan hem politik olarak düzenden beklentiniz ne?
Aslında bizim çocukların mutluluğu, savaşın bitmesi, barışın sağlanmasından başka beklentimiz yok. Çocuklar ölmesin diyoruz. İnsanlar üzülmesin. Savaşın burada en çok mağduru kadınlar ve çocuklar.
Hı hı.
Yani maalesef büyüklerin hatalarını hep çocuklar çekiyorlar.
Filler tepişiyor, çimenler eziliyor.
Evet. Yani o yüzden oyun oynayacak çocuklar bugün bombalarla ölüyor maalesef. Bölgede büyük trajediler var, büyük hikayeler var, parçalanmış aileler var. Toplumsal yapı yavaş yavaş çöküyor. Bunun önüne geçmek lazım. Yarınlarda mutlu bir dünya, barışçı bir dünya için bunlara sahip çıkmak lazım.
Kesinlikle. Yani bir Türk milliyetçisi olduğunuzu biliyorum. Fakat din, dil, ırk ayrımı, mezhep ayrımı yapmadan bölgedeki tüm çocuklara elinizi uzattığınızı gördüm.
Evet.
Özellikle bundan ötürü ben çok teşekkür etmek istiyorum. En başta bir insan olarak sonra bir Türk olarak çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok insan korkarken siz buralara kadar geldiniz bu genç yaşta. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Şeref duyduk.
Biz şeref bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, esen kalın.